Çözüm ne olmuş oluyor? Arttığını görmüş oluyorsun ki zaten hatta şuradan bahsedeyim ya. Şey sahnesini duymuşsunuzdur. Vurgun dediğimiz olayı duymuşsunuzdur. Mesela vurgun dediğiniz şey neye denk geliyor? Genelde balıkçılarda mevzu ortaya çıkar. Bir kişi çok derinlere daldığı zaman orada bir tehlikeyle karşılaştı, aniden çıkıyor. Çıktığı zaman bu sefer basınç değişiminden dolayı bir vurgun olayı yaşanıyor. Şöyle izah edeyim size. Şimdi bizim dalgıç amcamızı çizeyim bir şuraya. Şöyle. Şöyle bir dalgıç amcamız var. Şuraya bir tüp çizeyim. Şey de kabul etmedi. Bu dedi nasıl tüp diye. Şöyle yapayım. Bir de şapka takayım. Heh. Şimdi bu dalgıç daldı. Normal aşağıda takılırken burada kimle karşılaşıyor gençler? Şöyle yapayım. Bir tane bu köpek balığı. <laughs> Bir tane köpek balığıyla karşılaşıyor. Gerçekçi olsun diye hav hav yazayım şöyle. Köpek balığıyla karşılaştı. Bu adam ne yapacak? Aa dedi. Köpek balığı dedi. Dipteyken korktuğu gibi tepeye doğru çıkmaya başladı. Tepeye doğru çıkarken şöyle bir sahne oluyor. Denizin altında bu kişinin üzerine ciddi bir basınç geliyor. Bu ciddi basınç da kanın içerisinde azot gazı fazla bir miktarda çözülerek sıvılaşmaya başlıyor. Sıvılaşan azot gazı sen aniden çıkıyorsun ya, bir anda hani çalkalanıp da kapağı açılan kolalar olur ya, köpürerek çıkar. Kanın içindeki azot gazı bir anda köpürerek çıkmaya başlıyor. Bu da ne oluyor? İç kanama gerçekleşiyor. Bu kişilerindeki yaşadığı olayı biz vurgun diyoruz. Bu tehlikeyi atlatabilmesi için ne yapması lazım? Bu kişileri ya geri daldırıyorlar ya da bazı teknelerde vardır. Özellikle dalgıçlık yapanlarda basınç odaları vardır. Basınç odalarına sokulur. Üzerine basınç uygulanır. Sonra kademe kademe basınç azaltır. Mesela çalkalanmış kolayı sen nasıl açıyorsun? Pıs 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 diye havasını kaçırıyorsun ya. Mantık aynı. Aynı mantıkla basıncı yavaş yavaş düşürmeyi hedefliyorsun ve bu sahneye karşılaşmış oluyor. Bu yüzden üzerimize bir basınç geldiği zaman biz ne yapıyoruz? Kanımızda yüksek miktarda azot gazını çözüyoruz. Basıncı kaldırdığımız zaman geri gaz fazına geçiyor. Ve bu olayı da biz ne diyoruz? Güzel bir çizimle tekrar bunu anlattığımda vurgun olayı şeklinde bahsedebiliyoruz. Belki de sınavda çıkacak. Belki direkt benim bu görselimdeki tabloyu alıp size diyecekler Görkem Hoca burada ne anlatmaya <laughs> çalışıyor diye bir soru da yöneltebilirler. Peki geldim şimdi. Neden bahsediyorum?